Böyle yapma yok. Bu ülke bizim. Bu vatan bizim. Bu vatan bizim. Bu vatan bizim olacak. Kimsenin değil. Öyle ülkeyi otuz sene geri götürmeye izin vermeyiz. Yaşasın AK Parti, yaşasın Erdoğan, yaşasın Türk milleti, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Değerli arkadaşlar, Vatan Caddesi'ndeyim. Burada her şey yolunda, hiçbir şey yok. Vatandaşlar el koymuş duruma. Polis kardeşlerimizle beraberiz. Her şey çok yerindedir. Hiçbir tank, hiçbir asker, hiçbir şey yok. Tamamen halkın elindedir durum. Türk milletinin elindedir. Duruma biz hakimiz. Allah hepinizden razı olsun. Bu vatan bizim. Bu vatan Fethullah Gülen'in değil.
Hepimizin.
Bu vatan bizim. Sayın Cumhurbaşkanımız başımızın tacıdır. Kimse onu indiremez zorla. Hükümet seçimle gelmiş. Seçimle gider. Başka yoldan olmaz. Buna izin vermeyiz.
Sizin duruşunuz var ya, milli iradenin duruşu var ya, bütün oyunları bozdu. Onlar sizin böyle meydanlara çıkacağınızı düşünmüyorlardı.